Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle görmüş olduğunuz böyle yeleklerden şallara, atkılara, dilediğiniz her türlü örgüde rahatlıkla kullanabileceğiniz bu modelin yapımını paylaşmak istiyorum. Özellikle böyle çeyizlik yelekler yapacaksanız ve ince de bir ip kullanacaksanız deneyin derim. Çok güzel bir görüntüye sahip oluyor. Yapımı da bir o kadar kolay arkadaşlarım. Şöyle kap, kar topunu Angora Natura isimli ipi kullandım bunu yaparken, modelimi yaparken. Şimdi ve şöyle iki buçuk milim tığ kullandım. Şimdi de Alize'nin şöyle şal ipi var arkadaşlarım, simli. Onunla sizlere anlatmaya çalışacağım. Şimdi kenar kısmını yaparken dilerseniz zincir de çekebilirsiniz ama böyle de daha değişik, daha güzel bir hava katmış. E, bu şekilde yapalım istiyorum e, modelimizi. Hemen başlıyorum arkadaşlarım. Şöyle bir, iki, üç tane zincir çektim, birleştirdim hemen. Ve bu zincirlerimin içerisine şöyle bir, iki, üç tane tekrar zincir çektim ve yuva, yapmış olduğum küçük yuvanın içerisine şöyle ilk etapta bir, iki, arada bir, iki, üç zincir, tekrar devam ediyoruz. Modelimizi bu bunların üzerine kuracağız arkadaşlar. Şöyle iki ve üç, iki, üç, dört tane zincir çektim, geri döndüm. Ve bunun içerisine tekrar yine aynı şekilde üçer tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Tekrar üç tane daha ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. dört zincirle geri dönüyoruz. Arada üç zincir çekiyoruz ve ikili trabzanlarımızı yapıyoruz. Evet, şimdi buraya döndük geldik. Buraya arkadaşlar bir, iki, üç tane zincir çektim. Üzerine alıyorum ve aynı yerin bakın tam bu tepe noktasından giriş yapıyorum. Farklı bir şey yapmak istiyorum sizinle. Hani fikir olsun diye. Bu şekilde devam edeceğim arkadaşlarım. Bir, her iki kenarını da bu şekilde düz olmasını istemiyorum. Mesela bir yelek yapacaksanız bir tarafını yani bu şekilde yapıp diğer tarafını düz olarak yapabilirsiniz. Evet, onun için şimdi bu şekilde yaptım. üç, bir, iki, üç tane zincir çektim ve aynı yerin içerisine tekrar bir üç tane daha ikili trabzan yapıyorum ilk etapta. Şimdi bunu yaptıktan sonra araya bir iki zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Artık modelimizin yapımına geçmiş oluyoruz. Buraya hemen arkadaşlar bir, iki, üç tane bu şekilde ikili trabzan yapıyor, yapıyorum. Sonra araya bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere bir daha üç tane ikili trabzan yapıyorum. Arada iki zincir çekiyorum. Üzerine alıyorum. Yanına gelen diğer boşluğa bakın. Bir sonraki boşluğa dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki, üç ve dört. Hemen bir, iki zincir çektim. Bu boşluğuma aralarında üçer zincirli üçer tane ikili trabzanımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, tekrar diğer. Şimdi bir kenarına bunu yapacağız. Bir kenarını da dediğim gibi yine dörtlüden bir, iki zincir çektim ve hemen bu boşluğuma dört tane ikili trabzan devam ediyorum. iki, üç ve şöyle alalım dört. Evet arkadaşlarım, geri dönüşte bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Üzerine tekrar alıyorum ve her birisinin içerisinde bu birinci yerim oluyor. iki, şöyle üç ve dördü de bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi bir, iki zincir çektim. Üzerine alıyorum. Geliyorum arkadaşlarım. Birini atlıyorum. Şöyle aradan giriş yapıyorum. Bu şekilde. Bir tane ikili trabzan yaptım. Sonra tekrar üzerine alıp yanındakinin içerisinden giriş yapıp aynı şekilde ikili trabzanımı yapıyorum. Üzerine alıyorum. Ara boşluğuma bir, iki tane dolduruyorum. Normal olarak bir, iki, üç zincir çektim. Üzerine aldım. Tekrar aynı yere iki tane daha önce ikili trabzanlarımı yapıyorum bu şekilde. Sonra tekrar üzerine alıp bakın şuradan giriş yapıp buradan çıkartıp tığımı bir, hemen yanındakini de iki. Evet. bir, iki zincir çektim. Buralarda herhangi bir şey yok. Aynı şekilde devam ediyoruz. bir, iki, üç ve dört. Diğerini de yine bir, iki. Bakın hemen geldim. Alıyorum buradan giriş yapıyorum. Bu şekilde bir, iki. Ara boşluğu dolduruyorum. bir, iki, bir, iki, üç zincir. Tekrar iki tane daha bir, iki. Tekrar üzerine alıp Bir, bir de buradan iki. Bir, iki tane zincir çekip kenardaki yerimizi de aynı şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bakın bir yelek yapacaksanız şayet bu ön tarafına düğme olacak tarafa bu tarafa gidek getirirseniz böyle bir güzel olur arkadaşlarım diye düşünüyorum. Evet, hemen devam edelim. bir, iki, üç zincir. Bu kenar hep böyle gidecek arkadaşlar. Dilerseniz burayı bu görselde gördüğünüz gibi bu, bunun gibi de yapabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Sadece fikir olsun diye sizlerle bu şekilde paylaşmak istedim. Evet, hemen geliyorum. Şimdi bir arka sıraya geldiğimizde arkadaşlar bir iki zincir çektik. Üzerine alıyoruz yine. Aralarda hep iki zincirimiz var. Burada arkadaşlarım bakın buradan giriş yaptım. Bu ikisini bırakıyorum. Buradan giriş yapıyorum. Alıyorum. bir, iki. Üzerine aldım. Tekrar o orta boşluğa bir, iki tane dolduruyorum. bir, iki, üç. Tekrar iki tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonra bakın şu bir alt sıradaki şunların içerisinden altından ve üstünden çıkartarak devam ediyorum. İki tane daha yaptım. İki zincir çektim. Tekrar diğerine geçiyoruz. Bakın arkadaşlar böyle bir güzellik ortaya çıkıyor. Bir sıra daha yaparsak daha güzel gözükecektir. Şöyle hemen devam edelim. Bunlar hiç değişmiyor bu kenarda. Bir iki zincir hemen bakın aldım. Bu defa şu ikililerin içerisinden alıyorum bu sırada. Önü arkası aynı olduğu için de böyle şallara falan çok güzel olur arkadaşlar. Yeleklere, şallara çift taraflı kullanabilirsiniz. üç zincir çektim, devam ediyorum.
Evet arkadaşlarım, sonra yine aynı şekilde geri dönüş yapacağız. Evet arkadaşlarım, bugünlük de kanalımdan bu kadar. Yapacak olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.